Bizim platformun lansmanı var, davetlisiniz.
Nasıl olmuşum?
İşe başladığın bir yerde bir ilişkiye başlamadan duramıyor musun kızım?
Bir an önce evlen de git diyorsun.
İlhami seni affettiyse yuvanı kur, kır dizini otur.
Kıvılcım'a çok yakıştırıyor.
Zengin, karizmatik.
Adamın karısı daha yeni öldü.
Senin annen de Abdullah Bey'in karısının kırkı çıkmadan onunla evlenmişti, hatırlatırım.
Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Ben İbrahim Öztekin. Videomuza başlamadan önce sizden ricamız kanalımıza abone olup videomuzu beğenmenizi rica ediyorum. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Kızılcık Şerbeti yeni bölüm, yeni fragmanını sizinle paylaşıyoruz. Arkadaşlar, Kızılcık Şerbeti'ni kimler izliyor? Yani uzun zamandır yoluna devam eden bir dizi olduğunu görüyoruz. Peki arkadaşlar, kimler hala Kızılcık Şerbeti'ni izlemekte? İzleyenleri yorumlara bekliyorum arkadaşlar. Yorum yaparken kanalımıza abone olmanızı rica ediyorum. Yani bize desteğiniz için, yani arkadaşlar açıkçası bize destek vermeniz açısından sizden şunu istiyorum. Kanalımıza abone olup videomuzu beğenirseniz, bizlere yorum yaparsanız bizi sevindirmiş olursunuz arkadaşlar. Kızılcık Şerbeti'ni hala aşık olarak izleyenleri de yorumlara mutlaka bekliyorum arkadaşlar. Instagram hesabımız İbrahim Öztekin TV. Arkadaşlar ben İbrahim Öztekin, yönetmen, yapımcı, oyuncu ve yani yönetmenim, aynı zamanda senaristim arkadaşlar. Google'dan İbrahim Öztekin kimdir diye baktığınızda hakkımda bütün bilgiler çıkmaktadır. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.